Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane geri dönüyoruz. Hadi gel bakalım, yanımda Ozan var. Facecam'de açalım. Facecam. Şu mu? Hangisi? What?
Otur.
Heh, açıldı facecam. Şöyle bunu nasıl uzatıyorduk? Tamam, şu kadar yeter.
Bence biraz daha olsun ya. Abi bence biraz daha olsun.
Sen gözüküyor musun?
Gözükmüyor. Şimdi gözüküyor mu?
Gözüküyorsun ya. Evet arkadaşlar.
Ben öğrenmiyorum.
Bu arkadaşlar seri. Seri yapacağız. Evet. Şimdi ses çok fazla ya.
Yandım.
O zaman bir kere de sen oyna. Üstüne bas.
Biliyorum. Biliyorum zaten ben. Abicim ben zaten biliyordum bunu.
Ben burada 2715 yapmıştım. Bakalım Ozan kaç yapacak.
Gel. Ali abi sıra sende.
Hadi bakalım.
<laughs> Abi sen geliyorum. Abi neden şarjın azken oynuyorsun?
Takarız sonra, şimdi <laughs> takmak. Çok sıkıcı oluyor.
Aha.
Hadi çok yapalım. 100 mü yaptık?
Tamam.
100 yaptık galiba.
Galiba. Şuraya mı?
Ah be, al sen. Dur bir kez daha oynayayım, tamam mı? Sonra sen de iki kez oyna. Sonra bitirelim, tamam mı?
Tamam.
Bu geri dönme videosuydu. Tamam, al. Al sen de iki kere oyna.
Le. Ben geliyorum.
İkinci bölümü gelecek.
Ben dinozorum. Ne yapacağım le?
<laughs> Hadi oyna bakalım. Bakalım. Ozan eline tablet sığmıyor. <laughs> Yeni tabletim geldi.
Abi.
Ne?
Elime tabletim sığmıyor. Yeni tablet alıp geldim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ozan nereye gösteriyor <laughs> bizi, tavanı mı?
Bayağı bir geçiyor. <laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bitirelim bakalım.
Tavandaymışlar. Abi tavandaymışlar.
Buradaymış. 2 dakika arkadaşlar. Ve hepinize
Merhaba.
<laughs> bay bay.
<laughs> Bay bay.
Bay bay. Aferin.